Tabii ki açılması çok güzel bir şey oldu yani hem çalışanlar için hem işverenler için. Yani açılması çok memnuniyetle karşıladım. Tabii ki bu süreci içinde bir, bir sene içinde çok sıkıntılar çektik. İş, iş, işçiler olarak da yani çok büyük meballar ödedik yani. İnşallah bundan sonra bu kurallara uyurarak bu masa işlerine daha devletimiz daha iyi şekilde izin verir. Biz, bizim için de
Peki sizce eskisi kadar e, restoranlar, lokantalar e, müşteri toplayabilecek mi? Gelecek mi insanlar?
tabii ki biraz süre ister. Hemen olacak gibi bir şey değil yani.
Siz bunun için neler yapıyorsunuz? Yani hijyen kurallarına uyuyoruz.
E, tabii ki yani maske, mesafe, temizlik bu konuda ilgi gösteriyoruz. Tabii müşterilerimizi geri almak için yani tabii ki tadilat yaptık yeni bir, tabii tabii ki yeni bir düzenleme yaptık.
Dikkat ediyorsunuz yani.